Belli hocam beni seviyormuş. Hocam ben sizi çok seviyorum. Hüsnü, hüsnü Siretiniz, Hüsnü suretiniz maşallah o kadar etkileyici oh, ki hocam. Ah severim ben onu. Edanlı. Sürekli Risale-i Nur <laughs> Osmanlıcası gelişmiş başta. Maşallah, da maşallah Allah inşallah nasip ederse cennete sizinle beraber olmak isterim sonsuza kadar inşallah. Oh, ah canım benim ah oh, canım benim inşallah. Leyla Sultan hocam sen Hocam ben de sizi canımdan çok seviyorum. Allah maşallah. Allah'ın en güzel tecellilerinden birisisiniz. Maşallah. Size olan sevgim günden güne gittikçe daha da çok artıyor. Maşallah. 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 Allah güzel. sevgisini sizden öğrendik. İslam'ı sevmeyi sizden öğrendik. Yani bundan önce bize bu kadar İslami sevdiren kimse olmadı. Maşallah. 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 Senin güzelliğin günden güne artıyor. Maşallah. Allah razı olsun. Tatlılığında artıyor. Maşallah. Kardeşin Maşallah bu çarşafa girdikten sonra ilmi daha da bir arttı. Maşallah vesileniz hocam. İnşallah. Gece gündüz ayet ezberliyor. Evet. Gece gündüz Kur'an öğreniyor. Maşallah. Maşallah. Hocam Hocam Allah rızası için çok seviyorum sizi gerçekten. Maşallah elhamdülillah. Allah'ın nur sıfatı o kadar tecelli ediyor ki üzerinizde, gözlerinizde, saçlarınızda, teninizde, yüzünüzde maşallah çok çok güzelsiniz. Her gün Allah'a çok şükrediyorum sizin talebeniz olduğum için. Elhamdülillah, i̇nşallah hem maşallah. bu dünyada hem de ahirette hem kardeşlerimle hem de sizinle birlikte olmak istiyorum inşallah. Hocam. İnşallah. Maşallah. Allah hayırmaz. İnşallah. Güzeller güzeli sen. Hocam ben de gerçekten sevmek e yani Bütün duyguların böyle en yoğun, en güzel, en derin, en güvenli halini sizinle tanıdım. Çok e, mutluyum. Allah'a hep şükrediyorum bunun için. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bütün aklımla, bütün ruhumla, bütün kalbimle seviyorum hocam. Elhamdülillah. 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 Efendim. Ehli zulümat, acımasızlar, gaddarlar, kavgacılar. Bu sözü duyunca böyle uzaylı gibi bakıyorlar. Evet, evet. Ya ne diyor bunlar diye böyle. Alışmış onlar eyeşmeye, laf sokmaya. Hakarete, tersliğe, kepazeyle alışık oldukları için böyle dostluk ortamı, temizlik ortamı, iyilik ortamı, sevgi ortamı onları şoka sokuyor. Ya anlayamıyor, kavrayamıyor bu nedir bu ya bu diyor, niye böyle oluyor ki falan diyor. Mesela kavga gürültü olsa ha diyecek adam işte. bak ne kadar güzel işte olması gereken bu diyecek. Biz de onlara sevgiyi, aklı, hidayeti öğretmeye devam edeceğiz. İnşallah. i̇nşallah.